Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'te cari hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Cari hesaplar vadesiz olarak açılan, istediğiniz zaman para yatırılıp çekilebilen ve karşılığında kar payı verilmeyen hesap türüdür. Türk lirası, döviz veya kıymetli maden cinsine açılabilir. Kuveyt Türk cari hesaplarında hesap işletim ücreti de alınmaz. Cari hesabı Kuveyt Türk şubelerinden, internet bankacılığından, mobil bankacılıktan yeni hesap açma işlemlerini kullanarak cari hesabınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Bu videomuzda Kuveyt Türk'te cari hesap açma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.